Merhaba. Yine bir Sorun Ne Soru Ne programında baş başayız Nil'le.
Evet.
Sorularınıza cevaplar vereceğiz değil mi?
Evet. Sorular daima şey, sorunların içinde, sorunlar da soruların içinde oluyor.
Evet, yani sorduğunuz sorulara biraz daha dikkatli bakarsanız <laughs> aslında onun içinde cevapları da bulabilirsiniz diyebilir miyiz? Peki bir okuyucumuz bizim programlarımızı işte çok beğendiğini, övgü dolu şeyler söylemiş. Onları geçiyorum. Ee, sorduğu şöyle bir şey. Dargın olduğu insanlar var hayatında ve bir adım atmak, onlarla barışmak istiyor. Ne var ki eğer negatif bir tutumla karşılaşırsa ne yapacağını bilemiyor. Yani e, bu korku onu adım atmaktan da vazgeçirebiliyor. Böyle bir durumda ne yapmam lazım diyor. Çünkü e, gurur duygusu bunu engelliyor. Yani refüze olmak işine gelmiyor izleyicimizin.
Hı hı.
Bir yol gösterir misiniz diyor. Aslında bunun gösterilecek tek yolu hani gurur üzerinden bir şeyler söylemek olur.
Gurur.
İstersen hani gurur nedir? Ee, bu hani çok dikkat ettiği ve okuyucuyu engelleyen gururu biraz açarsak belki adım atmasını kolaylaştırabiliriz.
Bir kere e, gurur egonun ürünü, nevrotik egonun ürünü ve gururla onur tamamen farklı şeyler. Gurur bizim egomuza yönelik olası ya da gerçek bir saldırıda gösterdiğimiz tepki. Yani bize yap- saldırıyı kendimize yapılmış olarak düşünüyoruz. Egomuza değil, gurur. Ama onur, insanlık onuru diyoruz mesela. İnsanlık gururu demiyoruz. Ben senden gurur duyabilirim. Ama gururuma dokundu demek, egoma çarptı demek.
Peki çarpsın, yani ego da iyi bir şey olarak ben biliyorsam.
E biliyorsan yandın o zaman. <laughs>
Tamam, belki de izleyicimiz e, gururun iyi bir şey olduğunu düşünüyor. Ne var çarparsa çarpsın diyebilir. Yani neden e, gurur, e, şey ego kötü bir şey?
Egonun iki boyutu var. Ego özdeşleşmek demek. Senin sahte benliğinle özdeşleşmek demek. Gerçek benliğin senin özünde. Onur özüne, yani bene ait olan bir kavram. Gurur ise Onur, benin, benini kaybettiğin için yarattığın sahte benliğe ait olan bir kavram. Tabii ki benin de sağlıklı bir egosu var. Kendi sınırlarını tayin etmek için, başkalarının sınırlarına saygılı olmak için, e, sağlıklı düşünebilmek, sağlıklı hissedebilmek, sağlıklı davranabilmek için. Ama burada bahsedilen reddedilme korkusu doğrudan e, nevrotik egoya ait olan bir kavram. Sağlıklı egoya değil. Ayrıca dünyadaki tüm insanların bir numaralı korkusu reddedilme korkusu. Ortak bir korku. Ne fark var cesur insanlarla korkak insanlar arasındaki fark? Cesur insanlar reddedilme korkusuna rağmen, korkularına rağmen adım atan insanlar, korkaklar ise korkularının kendilerini durdurduğu, paralize ettiği insanlar. Şimdi burada bu arkadaş var, yani varsayıyor benim anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet.
Reddedilmemiş, yani ya beni reddederlerse diyor.
Hayır, hayır. Reddedilmemiş. Ee, aslında tabii programlardan, işte kitaplardan, C D'lerden e, yola çıkarak aslında dargın durmak istemiyor arkadaşlarıyla e, ve barışmak için bir adım atmak istiyor ama refüze olmaktan korkuyor.
Evet. Hı hı, hı.
Gururunun engellediğini söylüyor bunu. Buna da.
Ben şöyle düşünürüm, e, bu arkadaşım bana gelmiş olsaydı, işte özür dilemek için, yeniden benimle ilişki kurmak için, yeniden arkadaşlığını inşa etmek için ne yapardım? Genellikle insanların büyük çoğunluğu acayip kindar değilse, acayip öfkeli değilse kollarını açar. Hoş geldin der. Affetmeyi bilir. Ama zaten acayip kindar, acayip e, e, öfkeli insanlardan arkadaş da olmaz, hiçbir şey olmaz.
Ama şöyle karşıladığını düşün. Ee, özür dilediği kişinin onu. Hmm, bak gördün mü? Ben haklıyım işte böyle doğruya geldin gibi böyle onu biraz kötü hissettirici bir davranışta bulunabilir.
Hı hı. Rencide edici.
Hani kabul ediyor olsa bile. Ya da e, hayır e, ben seninle ilişkimi kestim, artık bir daha benim hayatıma bulaşma lütfen, çek git, çık hayatımdan diye çok daha sekter bir tutumda takınabilir.
Hı hı.
Bu durumlar zaten onu biraz endişelendiriyor.
E, evet, evet. Ama zaten bu senin tanımladığın iki şekilde bana verecek, e, bu tepkiyi verecek insandan bana hayır gelmez arkadaş olarak.
Aslında şöyle bir şey söyleyebiliriz herhalde burada.
Ee,
Bir ego benle özdeşleştiği durumlarda biraz gurur dediğimiz şey olarak ortaya çıkıyor.
evet, bu haklı olma ihtiyacı doğrudan egonun ihtiyacıdır.
Yani
Egonun tek derdi vardır zaten. Haklı olmak.
haklı olmak. O orada e, bu özdeşleşme hali aslında şöyle bir durum yaratıyor kişide.
Mutlu olmak değil.
Gittim, bir adım attım ama refüze edildim.
Özür dilediğim kişi beni refüze etti. Bu durumda ben kendimi reddedilmiş hissediyorum. Yani gurur dediğimiz şey aslında böyle bir şey biraz da. Gururumun e, kırılması, incinmesi dediğimiz şey davranışımla kendimi e, özdeşleştiriyor olmam. Ya da da pardon, egomla benimi özdeşleştiriyor olmam. Değil mi? Böyle bir e, şey çıkarabiliriz, anlam çıkarabiliriz.
Ya ego denen şey elbise. Benim kendi öz varlığım değil, imajım.
İmajımız e, bir anlamda.
Elbisen çirkin ya da hoşuma gitmedi demek, kişi kendisini hakaret olarak algılıyorsa, hani elbisen ne yapılan bir eleştiriyi sen kendine yapılmış bir elbise eleştiri olarak algılıyorsan, bu doğrudan nevrotik egonun ürünü.
Evet.
Ee,
Farkına var diyorsun burada, yani sen değilsin e, beğenilmeyen elbisen.
evet.
Kaldı ki burada senin o elbiseyi beğenmeni e, engelleyen bir tutum yok. Hani beğenmeyebilir bir başkası ama ille de sen beğeniyorsun diye beğenmek zorunda da değil. Böyle de bakabiliriz herhalde, değil mi?
Şunu biliyorum. Ee, özellikle işte belli bir yaşa gelmiş daha bilge insanların söylediklerinden. İnsanlar genellikle yaptıkları şeylerden değil, yapmadıkları şeyden pişmanlık duyuyorlar.
Bir pişmanlık duyacaksan diyorsun.
Sen özrünü dile arkadaşını yeniden kazanmak için ya da yaptığın yanlışa, e, yanlışın farkına vardığın için, bu hatadan öğrendiğin ve geliştiğin için sen yap. Yani ben kendimi sana borçlu hissediyorum. Ve o borcumu masanın üzerine koyuyorum. Al bunu, bu sana ait olan bir şey diyorum. Artık o noktadan sonra senin onu, senin masaya koyduğum şeyi, senin alman, orada bırakman, cebine koyman, onunla gitmen beni ilgilendirmiyor.
Yani şu bağı koparmak lazım arada. Karşımızdaki kişinin davranışı bizimle e, ilişkili bir şey değil. Bunu koparabildiğimiz takdirde aslında kendimizi kötü hissetmeyiz.
Evet, evet.
Doğru bildiğimiz bir davranışı yaparız.
Bu korku, kaygı aynı zamanda. Korkular kaygılardır. Ya arkadaşım beni reddederse, ya arkadaşım özrümü kabul etmezse. Valla genellikle insanlar içten gelen, şuramdan gelen özür dilemeyi kabul ediyor. Bir de bu yalnızların dünyasında, yalnızlık dünyasında gerçek bir arkadaşlığı sürdürmek o kadar zor ki. Arkadaşlarımızın değerini bilelim. Evet, yapacağız hatalar. Yani arkadaşlarımız, arkadaşlarımızı istemeden kırabiliriz. Aa, nevrotik egomuz dolayısıyla istemediğimiz sözler ağzımızdan çıkabilir, istemediğimiz davranışlarda bulunabiliriz. Ama insanız, hatalar bizim için. Önemli olan eski hataları tekrarlamadan hep yeni hatalar yaparak onlardan öğrenmek. Ben derim ki Bu izleyicimize her şeye rağmen içtenlikle git, özrümü dileyeceksin, kendini mi ifade edeceksin ama şunu bildir, yani şunu hisset, hissetsin karşındaki. Evet, bu insan benimle arkadaşlığını sürdürmek isteyecek kadar bana değer veriyor. Bu önemli.
Evet. Evet. Zaten burada e, negatif bir tutumla karşılaşırım diye korkup adım atmaktan vazgeçiyorum diyor.
Evet.
Adım attığında biraz önce söylediği gibi aynı zamanda cesur insanlar safına da kendisini koymuş oluyor. Yani oraya doğru da bir adım atmış oluyor. Çünkü ne demiştin? Korkaklarla cesur dediğimiz insanları ayıran ikisi de korkmasına rağmen biri korkusuna rağmen adım atabilen, diğerisi, diğeri de korkusu tarafından durdurulan insandı.
Evet.
E korkumuza rağmen adım atabiliyorsak zaten cesaretli bir insan olmaya doğru da bir adım atmış oluyoruz. Negatif bir sonuçta karşılaşabilir miyiz? Evet, karşılaşabiliriz. Ama bu bizimle ilgili bir şey değil. Yani bu algıyı değiştirebiliriz. Karşımızdaki kişinin davranışını değiştiremeyiz ama onu nasıl algılayacağımızı değiştirebiliriz. Biz doğru bir şey yaptık. Yakın bir ilişki kurmak için adım attık ama bu karşımızdaki kişi tarafından kabul görmedi. Tamam, o zaman benim zaten yakın ilişki kurmak istediğim bir dostum olma şansı da yok böyle bir kişinin.
Evet, yani sonuçta beni affetmeyecek. Bak gördün mü? Ben haklıyım. Nedamet getirdin artık böyle. Haklı olduğuma, e, haklı olduğumu sen de e, kabul ediyorsun demek gerçek arkadaşlık ilişkilerinde olmayacak bir şey. Bu arkadaşlık değil ki, hani ego ego arkadaşlığı aslında yalnızlık korkusundan dolayı birisine bağımlı olma e, göstergesidir.
Hali.
Gerçek arkadaşlık arka çıkabilmektir. Arkadaş.
Evet, bu tür e, olaylar da aslında biraz bunun kriterleri oluyor değil mi? Onun nasıl bir insan olduğu hakkında bize fikir veriyor.
Evet.
Çünkü hani zaman zaman e, diğer programlarda da değindik. Davranış, davranışı yapan insan hakkında fikir verir.
Evet.
Bizim hakkımızda değil. Bunu ihtiyacımız olduğu böyle anlarda hatırlatırsak kendimize daha kolay adım atabiliriz ve karşımızdaki kişinin olumsuz bir davranışından da etkilenmeyebiliriz.
Evet, sonuçta um, ilişkiler fikirdaşlıkla kurulmuyor.
Duygudaşlık lazım.
Duygudaşlıkla kuruluyor. Bak burada kalp var. Görünüyor mu?
<laughs> Evet.
<laughs> Bundan. Kalp, kalpten kalbe oluyor. Gerçek dostluklar. Arkadaşlık, dostlukların Ön sevişmesidir.
Bu e, ön sevişme, ön sevişme başka bir yerlere doğru gidiyor iş. <laughs> Biz burada bu soruya yeteri kadar açıklık getirdik diye düşünüyorum.
E, ama bak sevişmek ne demek? Sevmek. İşmek kelimesi eki e, fiili karşılıklı olduğu gösteriyor. Sevmek, sevişmek, karşılıklı sevmek demek.
Ha, işmenin karşılığı e, karşılıklılık.
Karşılıklılık.
Yeni bir şey öğrendim böylece.
<laughs> Yani bir fi- <laughs> evet bir fiile gelen ek.
<laughs> İşmek, öyle mi? <laughs> Bana uyduruyorsun, buna anlam yüklüyorsun <laughs> gibi geldi ama her neyse.
Öyle tabii, sevmek ve sevişmek arasında ne fark var? Birinde iki kişi gerekiyor ama ben tek başıma sevebilirim birisini.
Tamam, hiç böyle düşünmediğimi söyledim sadece.
Hmm, bak şimdi kırk yıl kölemsin. Bir kelime daha öğrettim sana.
E tamam, kırk yıl daha ömrüme bir şey kattım, o da bir şey yani. Garanti. kırk yıl daha yaşayacağız. Peki, şimdilik hoşça kalın.